TUSAŞ Motor Sanayi A Ş, General Elektrik'le imzalanan mutabakatla milli gemide kullanılan motorların bakım ve onarımının yanı sıra parçalarının tamirini de yapacak.
Burada seramik kaplamalar var korumak için ama bu deliklerden gelen hava, arkasından hava üflüyoruz. Alevi.
Mavi Vatan'ın koruyucuları Milgem'in motorlarının bakımı TUSAŞ Motor Sanayi A Ş'de yapılacak.
Zaten bu motorların değişik parçalarını T olarak biz üretip dünya piyasalarına satıyorduk. Ama bunun motorların kendileriyle, bakım onarımıyla özel ilgimiz var.
TUSAŞ Motor Sanayi A Ş İstanbul'da devam eden Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda General Elektrik'le imzalanan mutabakatla milli gemide kullanılan L M iki bin beş yüz motorlarının bakım ve onarımının yanı sıra parçalarının tamirini de yapacak.
Bu motorlarla ilgili neler yapıyoruz? C F altı dediğimiz Airbus üç yüz serisinin motoru var. General Electric tarafından üretilen. Evet, bu motorun gemiye uyarlanmış haline L M iki bin beş yüz deniyor. Bu yirmi beş megawatt güç üretiyor.
Konuyla ilgili detayları TUSAŞ Motor Sanayi A Ş Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Mahmut Faruk Akşit verdi.
yirmi beş bin yaklaşık yirmi beş bin evin elektriği demek tek başına bu motor. Ee, güçlü bir motor. Biz bu motorun e, bazı parçalarını burada yapıyoruz zaten. Ee, Türkiye bunu, bu L M iki bin beş yüz motorlarını Milgemlerle tanıştı biliyorsunuz. Milgemlerde kullanıyoruz. Ee, ayrıca da BOTAŞ ve TANAP'ta kullanıyor.